Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Okula gitmeden önce sizlere de fırsat yaratmaya çalışarak paylaşımda bulunmak istedim. Sizleri çok seviyor ve önemsiyorum. Yalnızca bir problemim var. O problemi de inşallah çözmeye çalışarak daha çok paylaşımda ve rahatça inşallah sizlerle paylaşımlarda bulunabileceğim. Telimin sıkıntılı olduğunu bilenler biliyor. Birkaç kez sorun yaşadığım için canlı yayın açamıyorum şu anda. Ve çok kötü, bozuk bir tel ile bu paylaşımları elimden geldiğince zor uğraşlarla yapıyorum. Tel şarj tutmuyor, donuyor, arada Wi-Fi'si çalışmıyor. Anladım ki artık ölmüş, Allah rahmet eylesin, yenilenmesi gerekiyor. O da şimdilik zor. Bakalım inşallah o sorunumu da giderebilirsem benim için çok iyi olacak. Rahatça paylaşımlarda bulunabileceğim ve biliyorsunuz ki meslek lisesi on ikinci sınıfım. Şu anda stajımı da yapıyorum. Bu sene inşallah iki bin yirmi beş Haziran'da staj bitecek. Rabbim nasip ederse inşallah meslek lisesi çocuk gelişim üzerine okuyorum. Bu sebeple bu sene dolu dolu ve çok yoğun geçiyor benim için. Haftanın üç günü pazartesi, salı, çarşamba dokuz ile beş arası devlet okulunda stajımı yapıyorum. Öğretmenlerimizin de hepsi çok iyi Allah'a şükür. Okulumu da seviyorum. Çocukları seviyorum. Haftanın bir günü de cumartesi günleri ders almaya devam ediyoruz. Bu hafta çocuk aktiviteleri kitabından yazılımız var. Bu yazılıda iki üniteden mesulüz. Yüz ve vücut boyama aktiviteleri ve çocuk oyunları konularından yazılıyız. İnşallah bu seneyi de bir bitirirsem en azından benim için çok iyi olacak. Haftanın dört günü okulda olunca bu yoğunlukla yorucu fakat çocukları sevdiğimden bir o kadar da keyifli ve güzel geçiyor diyebilirim. Tek üzüldüğüm şey çocuklarıma, yani benim yanımda olmamaları, onlara zaman ayıramamam, onlarla benim ilgilenemiyor ola-, olmam beni çok üzüyor. Ee, İnşallah Rabbim hayırlısıyla bizleri kavuştursun. Arkadaşlar görüşürüz. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olarak, eğer videolarımızı da beğendiyseniz beğenip o güzel yorumlarınızı bizden esirgemezseniz, kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz. İnşallah çocuklarımla bir araya gelebilme hayalim gerçek olur. Ee, sizlerden bu konuda dua istiyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.